Yıl bin dört yüz elli üç. Henüz yirmi bir yaşında bir hükümdar asırlarca süren bir hayali gerçekleştirmek üzere harekete geçer. Sultan ikinci. Mehmet, namı değer Fatih, sadece bir şehri değil bir çağın kapılarını aralamaya niyetlidir. İstanbul, yüzyıllardır birçok ordu tarafından kuşatılan ama hiçbirinin alamadığı kadim şehir. Ancak Fatih Sultan Mehmet'in yüreğinde sadece bir zafer arzusu değil, bir hadisin müjdesi vardır. İstanbul elbet fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, onu fetheden ordu ne güzel ordudur. Hazırlıklar aylar sürer. Şahi topları dönemin ötesinde bir teknolojidir. Kuşatma altı Nisan'da başlar. Bizans surları güçlüdür. Düşmesi kolay değildir. Ama genç Fatih bu durumda kararlıdır. Gemileri karadan yürütür, topları günlerce surları döver, askeri ise sabaha kadar Allah'a dua eder. Ve nihayet yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç sabahı Osmanlı ordusu son hücum için hazırdır. Tekbir sesleri arasında surlara tırm-, tırmanan askerler imanla ve azimle şehre girer. İstanbul artık bir İslam şehridir. Fatih Ayasofya'ya girer ve ilk cuma namazını orada kıldırır. Ama bu zafer sadece toprak kazanımı değil, bir inancın, bir ümmetin yeniden dirilişidir. Fatih şehri yakmaz, yıkmaz. Aksine adaletle yönetir. İstanbul bir ilim, medeniyet ve hoşgörü merkezi haline gelir.